Biliyor musun? Aşık olduğunda beynin tam bir kimyasal fırtınaya giriyor. Öyle ki bazı bilim insanları aşkı geçici bir delilik hali diye tanımlıyor. Peki beyin aşık olunca ne yapıyor? Önce dopamin yükseliyor. Bu seni enerjik, mutlu ve heyecanlı yapan ödül hormonu. Birini gördüğünde içinin kıpır kıpır olması var ya, işte dopaminin işi. Sonra sahneye oksitosin çıkıyor. Bu hormon bağlanma duygusunu arttırıyor. Sarılınca, yakınlaşınca daha huzurlu hissetmenin sebebi bu. Ama ilginç bir şey var. Aşık olunca beynin mantık bölgesi, yani prefrontal korteks, biraz sessize alınıyor. Bu yüzden romantik dönemde bazı şeyleri daha pembe görürüz. Aynı zamanda kalp hızın artıyor, avuçların terliyor, vücudun adrenalin salgılıyor. Yani aslında aşık olduğunda yaşadığın her şey tamamen biyolojik bir reaksiyon. Düşünsene, kalbimizin attığını sanıyoruz ama asıl işi beyin yapıyor. Aşık olduğunda beyin tam anlamıyla çalışma moduna geçiyor.